Merhaba arkadaşlar, ben Çağatay.
Ben Sude.
Sizinle birlikte mandal challenge yapacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım isterseniz. İlk soruyu ben soruyorum.
Evet.
Evet, taş kağıt makas. Evet. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Kaybetsin.
Evet, ben kazandım. İlk soruyu ben soruyorum yani.
Hadi sor.
En çok sevdiğim renk. Evet arkadaşlar.
Sarı.
Evet, doğru bildi. Şimdi sen soruyorsun.
Benim burcum ne?
Kova mı?
Hayır. Leğen. <laughs> Şakaydı. Tamam, daha espri yapmayacağım.
<laughs>
Kova değil.
Yanlış bildim.
Yanlış.
Mandal tak.
Manda. İndiregan diyor. Ben niye burnumda takacağım?
Ya en sona.
Tamam. Aynen, burnum çok ses gidiyor. Zaten benim sesim kısık olmuyor.
Evet. Evet, şimdi ben soruyorum arkadaşlar.
Sor bakalım.
En çok yaptığım spor.
Voleybol.
Hayır.
Basketbol. Ama bildim ama.
Geçti balon pazarı süreçlerini Niğde'ye Çağatay. Evet.
Niğde. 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 Çok acıdı kulağım. Bir şey oldu da o yüzden bir şey yaptık. Devam ediyoruz yine.
Sen soruyorsun.
Ben de kulağıma takıyordum. Buraya takayım. Yine bir şey oldu. Bir de oda baskını. Hemen devam ediyoruz. Hadi ben mi soruyorum?
Evet.
Ben soruyorum. Benim en sevdiğim ya da yok. Benim en sevdiğim ders. Ders.
Ders. Beden eğitimi.
Hayır.
Ya erkeklerin en çok sevdiği ders beden eğitimi değil mi?
Beden eğitimi ama ben bedeni de seviyorum ama en sevdiğim ders beden değil.
Ya yanlış mı bildim şimdi ben? Tak tamam, hadi diğer tarafa tak.
Bunu bu tarafta.
Ya ama bütün erkekler bedeni seviyor.
Abi benim en sevdiğim ders neydi la benim en sevdiğim? İnkılap, İnkılap. Çok severim ya. Ben 8'e gidiyorum, bu 7'ye gidiyor. Bu abici. <laughs> Ama benden daha büyük.
Ama
156 kilo zaten.
ya Çağatay.
<laughs> Neyse lan başlıyoruz.
Hayır arkadaşlar. Ha, kilodan bahsetmişken ben kaç kiloyum?
<laughs> 42.
Hayır, 41.
Yalan konuşma ya.
41. 41 kiloyum.
2 dakikada zayıfladı.
Ya 41 41.
Bak dün 56 kiloydu. <laughs> Neyse bulamadım.
Evet. Şimdi diğer tarafa küpesini böyle bir tane daha takıyoruz.
Yok bu.
Evet. Şimdi sen soruyorsun. Gönder gelsin. <laughs> Düşünüyor. Yine bir düşüşlerde.
Ne sorayım? Sorular bitti mi?
Diyor. Benim de sevdiğim gün var.
En sevdiğin gün. Benim en sevdiğim gün.
Senin en sevdiğin gün. Senin en sevdiğin.
Uf, elim acıdı ya.
Sen onu bana sormamış mıydın?
Yo.
Senin en sevdiğin... Perşembe.
Bildi ya.